Efootball mobilde pas sıkıntısı yaşayanlar. Pas atıyorum geçmiyor. Paslarla bir yere varamıyorum diyen arkadaşlar. Tam yerindesiniz. Efsane zorluğu seçtim arkadaşlar bile bile. Normalde online maç atardık ama şimdi online maçta momentum yeme sıkıntısı var. Ya da rakibin interneti yavaşlatma olasılığı var arkadaşlar. Ondan dolayı. Şimdi benim kullandığım taktik uzun topla kontrol ve dört iki dört dizilimiyle arkadaşlar. Nasıl oyuncular kullanıyorum? Gelin hep beraber görelim. Şimdi pasör arkadaş, şey pasör arkadaşlar diyorum. Pasör oyuncularınızın olması gerekiyor arkadaşlar takımınızda. Mesela benim en iyi pasör oyuncum Zico ile Deco abi. Deco'ya baktığımızda şöyle geliyoruz arkadaşlar. Alçakta pası doksan yedi, yüksekte pası seksen sekiz. Şimdi bunlar önemli arkadaşlar. İlla ki Deco'nuz olmasına gerek yok zaten. seksen ve üzeri alçaktan yüksekten pas olan oyuncularınız olması gerekiyor ki yüksekten pası o kadar çok kullanmayacağız zaten. Biz sürekli tiki taka yaparak alçaktan pası kullanacağız. Zico'nun pas özelliklerine baktığımızda da alçaktan pası seksen dokuz. Philipp Lahm'a bakıyoruz abi. Philipp Lahm'ın alçaktan pası seksen beş. Yani Zico, Deco ve Lahm benim için ideal arkadaşlar. Messi'nin de alçaktan pasına bakalım ki kendisinde de ayak dışı özelliği var zaten. Alçaktan pası Messi'nin de seksen sekiz. Bunlar çok iyi pasör oyunculardır arkadaşlar. Şöyle direkt morallere bir bakalım. Maça git diyelim. Dediğim gibi bilerek efsane düzeyini seçtim arkadaşlar. Şimdi yapmanız gereken sakin kalmak arkadaşlar. En başta yapmanız gereken sakin kalmak oyundayken. Ha, ara sıra çıldırabilirsiniz. Ben de ara sıra çıldır geliyor bana da ama yapacak bir şey yok. Şimdi yapmanız gereken dostlar, orta sahanızda bence en az bir tane bir orkestra şefi bulunsun. Orkestra şefi hem defansa yardım ediyor hem de ofansa yardım ediyor dostlar. Bilginiz olsun. Ve de uzun topla kontra kullanmamın sebebi ise arkadaşlar defansta ve ofansta daha iyi olmuş oluyor. Bir tık da takımı hücuma çıkarırsanız defans önde baskı yaparak topu kazanıyor. Geriye gelmede de daha iyi arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ama bu pas taktiği top çevirme oyununda daha çok işe yarıyor. Çünkü kısa paslarla atağa çıktığınızda top çevirme oyunu daha çok işe yarıyor arkadaşlar. Şöyle normal vuruşla başladık. Gennaro Gattuso gönderdim Osimhen abi. Bilerek Osimhen diyorum bu arada. Deco, Gattuso, şimdi Lionel Messi. Bakın kısa paslarla geliyoruz. Zico yapıştırdım bombayı, kaleci tuttu. Her zaman sakin kalmanız gerekiyor arkadaşlar. Her zaman. Şöyle iptal et diyelim, Messi'nin üstünden geçti top. Şöyle atıyoruz. Bakın böyle verdim pası. Geri verdim. Şurada Deco'yu boşluğu gördüm. Boşluklarda görmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yapıştırdı plaseyi ve görmüş olduğunuz şekilde gol. Bu bombacı olduğu için değil arkadaşlar. Falsosu iyi olduğu için attık orada Zico ile golü. Yani orada görmüş olduğunuz şekilde bomba şut da atmadı zaten. Orada falsosu seksen ve üzeri olan bir oyuncu da normalde atabilirdi.
Şimdi uzun topla kontra taktiğini de kullanıyorsanız takımı bir tık ileri çekseniz her zaman sizin için daha iyi olur. Dediğim gibi arkadaşlar pas yaparken de boşlukları güzel bir şekilde görmeniz gerekiyor. Ya da yapmanız gereken böyle defansı topu yakaladığınız arkadaşlar vurun, uzaklaştırın gitsin. Zaman geçirseniz olur. Yani maçı kazanmak için oynuyorsunuz sonuçta. Vurun, uzaklaştırın gitsin abi. Yani topla oynama oranınız yüzde on olsun isterseniz. Şöyle topu kapmaya çalışacağız şimdi. Şimdi burada çift baskı yaptım ama güzel aldık topu. Geri kaptırdık. İndir onu. Amado Onana. Yaptım çift baskıyı. Vallahi golü yiyorduk az daha. Az daha golü yiyorduk. Ve de arkadaşlar defans yapmak için de sürekli yakından takip edin değil, depar ve baskıyı kullanın. Şöyle uzun vuracağım ben bir topa. İleride indiremeseler de olur. Ben çünkü yakalarım oradan onu. Sıkıntı yok. Bakın Zico ile arkaya döndüm. Gattuso ile Lam'a attım. Lam'dan Zico'yu gördüm. Çektim şöyle. Yapıştırdım plaseyi. iki sıfır. Bu kadar abi. Dediğim gibi bomba şutçu olmasına da gerek yok oyuncuların burada. Falsosu iyi olan bir tane atıyorum Neymar, Sneijder gibi gibi isimler olsa yine yeter. Yani falsosu seksenin üzerinde olsun. Bize yeter arkadaşlar o tarafta. Şimdi pas yollarını da kapatmaya çalışacağız. Şimdi efsane düzey olduğu için nereye ne pas atacağını bilemiyorsunuz ara sıra. Burada çift baskı yaptım. Şöyle Zico'yu çektim geriye. Şöyle bazen de oyuncu kendi kendine değiştirdiği için ne yaptığı belli olmuyor. Castagne. Maldini ile geriye atıyorum. Odaya bir baskın yedik. Gattuso'yla gönderdim Deco'ya. Deco'dan Lam'ı gördüm abi. Şöyle kendi eksenim etrafında döndüm. Attım pası. Görmüş olduğunuz şekilde tekrardan Lam'da kaldı. Çevirdim. Attım Deco'ya. Şöyle aşağıda Gattuso'yu gördüm. Şöyle şurada Messi boş. Ah be. O pası verebileydik iyiydi. Biraz erken basmamız gerekiyordu. Basamadık. Orada zaten Mbappe'yi görsek üçe doğru gidiyorduk. Görmüş olduğunuz şekilde bu bir de efsane modda oynuyoruz arkadaşlar. Normalde efsane moddan da daha kötü oynayabiliyor oyuncular, rakipler. Ya da efsanede de bir tık daha iyi oynuyor olabilir. Neyse bu bilgiyi niye verdiysek. Castagne. Lossart. Castagne aldı tekrar. Döndü kendi ekseni etrafında. Çift çift baskıyı yaptım. Lam'la topu aldım. Gennaro Gattuso. Bunu öylesine attım oraya. Şimdi Victor Osimhen. Mbappe. Şöyle gördüm tekrar Zico'yu. Zico. Artistik yapacağım. Artistik yapacağım. Atacağım o golü. Aha direkten döndü top.
Biraz daha aşağıdan vursak olacakmış. Bu yol şöyle indir. Mbappe. Şöyle gördüm Osimhen'i. Biraz rakibin arkasına kaçtı. Orada Deco'yla da oynayabilirdik. Dediğim gibi arkadaşlar sakin kalıp boşlukları görmeniz gerekiyor. Ve maçın ilk yarısı da bu şekilde bitti. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz şekilde pas trafiğini, pas bağlantısını böyle yaparsanız daha iyi. Sürekli ara pasıyla değil, yakın mesafede olduğunuz için normal pas, normal pas basarak oynayabilirsiniz. Ara pası da arkadaşlar şöyle diyeyim. Kendi sahanızdan çıkarken, kendi orta sahanızdasınız arkadaşlar. İleriye doğru birisi koşuyor ya da pasları hareket yaptırdınız. Ara pasını uzun basarak gönderirseniz oyuncunun önüne daha iyi olacaktır. Evet dostlar, bu videomuzdan da bu kadardı. Kanala abone olup videoyu like atmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.